İsmail Bey, üyemiz e, geldi, peşinatını ödedi, üyesi, üye oldu kooperatife. Üyeliğini istediği zaman devredebilecekler üyeler.
Evet, buna engel hiçbir durum yok. E, zaten benzer e, projelerde de, e, kooperatif e, birlikte yatırım modellerinde de e, bunu e, görüyoruz. E, bizim e, çevremizdeki insanların içinde bulunduğu bu tip projelerde e, büyük bir kısmı demeyeyim ama hani yarıya yakın bir kısmı e, projenin tamamlanmasını beklemeden o ilk altı ayda bir yılda dolar bazında e, minimum yüzde elli veya yüzde altmış karı görünce e, zaten üyeliğini devredebiliyor. E, buna engel hiçbir durum yok. E, hiç beklemeden de üye olduktan bir hafta sonra dahi devredebilir. E, bir karını e, görür veya gördüğü lüzum üzerine devredebilir. E, projeyi tabii ki e, sonunu bekleyince elde edilen kar e, çoğalacak.
Tabii.
Ama e, o sonunu beklemeden de e, işte altı ay sonra, bir yıl sonra e, beklenebilir. Bizim projede, yani bizim e, fiyat skalamızda e, üyelik bedelleri aşağı yukarı şu an e, bu projelere örnek projelerdeki e, örnek e, dairelerin yüzde otuzu otuz beşi mertebesinde e, üyelik bedelleri belirledik biz. Yani bu ne demek oluyor? E, aşağı yukarı yine yaklaşık bire üç e, mertebesinde dolar bazında bir e, kar öngörülüyor burada. Projenin bitimine kadar. Ama bu bitimi beklenmezse bire üç olmaz, bire iki olur, bire bir buçuk olur. Ve hep dolar bazında söylüyorum. Zaten enflasyonist ortamda artık T L bazında bire ikiler falan hani bir anlam ifade etmiyor.
Tabii etmiyor.
Zaten bu e, tarz e, gayrimenkul e, yatırımının da esprisi enflasyonun da üstünde bir e, getiri sağlamak bireysel yatırımcıya.
İsmail Bey, e, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler. Çünkü aklımızda çok fazla sorumuz vardı projeyle ilgili. Tam da e, yetkili mercisinden, e, Kooperatifin Yönetim Kurulu Başkanı'ndan aldık e, soruların cevaplarını. Çok teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim bu vakti ayırdığınız için. Ee, burada e, birlikte yatırım yaparak bir kazanç elde etmeye çalışıyoruz. İnşallah projeyi de tamamına erdirerek hep birlikte e, başarılı bir projeye imza atarız. Teşekkür ederim.